Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz.
Müdürüm bir saniye. Sessizliği şey yaparsak.
Saygıdeğer misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Mazbatamızı Sayın Başkanımıza takdim ediyoruz.
Evet başkanım.
Üçüncüsü de inşallah başka yerler olur. İnşallah. İnşallah. Artık üçüncüsü olmasın diyeceğiz değil mi?
Üçüncüsü de milletvekilliğinde olsun.
Yok şöyle söyleyeyim tabii. Ee, bizim seçimlerimizde çok güzel bir yarış olur. Sesler bazen yüksek çıkabiliyor. Bu yüksek çıkan sesler e, kaos, kargaşa gibi algılanmasın. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapısıdır. Zaten eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimlerinde ses çıkmaz, ses tonları yükselmese orada bir hata vardır denir. Ama bizim bir özelliğimiz var. Mutlaka seçimlerde, e, gerçi tek aday olarak gittik, iki aday, üç aday olsa da bir e, rekabet olur, bir yarış olur. Ama en büyük özelliğimiz seçim bittikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi tek bir yumruk olarak kamuoyu karşısına çıkar. İçimizdeki o olan e, seçim dönemindeki işte bazen insanların istemeden o e, kaos ve kargaşada e, sözleri farklı da algılanabilir. Ama dediğim gibi biz bir aileyiz. Bu aileyle de önümüzdeki yerel seçimlerde Kayseri'de inşallah belediye başkanlıklarının mazbatalarını hep birlikte gider alırız. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabii seçimimizi bitirdik. Ee, şu anda bundan sonra yapacağımız e, en önemli şey e, yedi ay sonra yapılacak olan yerel seçimlere yönelik çalış, e, çalışacağız. Amacımız e, Kayseri'de on yedi tane büyükşehirle birlikte olmayan belediye sayımızı e, üç, dört, beşe ne kadar çıkartabiliriz onun uğraşını vereceğiz. Seçim bizim için artık Cumhuriyet Halk Partisi için bitmiştir. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla mutlaka her şey doğru değil, eksiklerimiz de olabilir. Ben kimseyi kırmak istemedim. E, kimseden de kırılmadım. Eğer e, kırdığımız insanlarımız da varsa onların da gönüllerini alacağız. Hedefimizi yerel seçimler olarak belirledik. Biz hafta içinde aksi bir durum olmasa yapacağımız bir e, açıklamayla da yerel seçimler çalışma startını vereceğiz. Amacımız Kayseri'de Sosyal Demokrat belediyecinin nasıl olduğunu hem kamuoyuna hem de şimdiye kadar e, yirmi beş yıldır yapan zihniyete göstermek istiyoruz.